Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Bugün Süper Lig'in en pahalı satışlarını konuşacağız. Tabii ki takımdan ayrılan, transfer sürecinde takımdan ayrılan birçok oyuncu olabiliyor. Ama takımına en çok katkı sağlayan, en çok bonservis kazandıran futbolcular hangileri? İsterseniz Ferdi Kadıoğlu ile başlayabiliriz. Ferdi Brighton'ın yolunu tuttu. 30 milyon euroluk bir gelir sağladı Fenerbahçe bu transferde. Tabii ki bonuslar da var. Bu listede bonusları görmüyorsunuz. Bonuslar daha sonra gerçekleşebileceği için net rakamları sizlerle buluşturuyoruz. 30 milyon euroluk bir kazanç elde etti Fenerbahçe bu transferden. Brighton bu ödemeyi gerçekleştirdi. Ferdi için Fenerbahçe daha fazla maaş verdi ama Ferdi Premier Ligi tercih etmek istedi ve mavi beyazlı takımın yolunu tuttu. Öncelikle milli oyuncumuza başarılar diliyoruz. Peki ikinci sırada kim var? Fenerbahçe'den Galatasaray'a geçiyoruz. Geçen sezonun ara transfer döneminde Sacha Boey Bayern Münih'in yolunu tutmuştu. Bu transferden Galatasaray net 30 milyon euroluk bir gelir sağladı. Peki Bayern Münih ne kadar ödeme yaptı? Bayern Münih 34,5 milyon euroluk bir ödeme gerçekleştirdi. 4,5 milyon euro ise Galatasaray'ın sonradan satışta payı olan Rennes için ödediği bir para oldu açıkçası. Aslında Bayern Münih ödedi bu parayı. 34,5 milyon euro Bayern Münih'e ödedi. Rennes kasasına giren para 4,5 milyon euro oldu. Galatasaray 30 milyon euroluk net bir kazanç sağlamış oldu. Sacha Boey'u ikinci sırada görüyoruz. Peki Ferdi Kadıoğlu ile Sacha Boey'un en önemli ortak noktası ne? İki oyuncu da bek zaten. Birisi sağ bek, birisi önemli bir sol bek. Bu oyuncular gittikten sonra takımlarında sakatlıklar yaşadı. Bu açıkçası şu anki Süper Lig'deki takımların antrenman metodundan mı yoksa gittikleri takımların antrenman programlarının ağırlığından dolayı mı bilinmez ama iki oyuncunun da gittikten sonra sakatlandığı açık ve ortada. Bunu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Peki 3. sırada hangi isim var? 3. sırada ise Beşiktaş'a geçiyoruz. Cenk Tosun Everton'ın yolunu tutmuştu. O dönemler sezon 2017-2018 Beşiktaş'ın iyi olduğu zamanlar, gerçekten güçlü olduğu bir zamandı. Şampiyonlar Ligi'nden sonra önemli bir vitrin yapmıştı Cenk Tosun. Milli oyuncumuz Everton'ın yolunu tuttu. Premier Lig'in yolunu tuttu. 22,5 milyon euroluk bir ödeme gerçekleştirdi Everton Cenk Tosun için ve Cenk Tosun bu rakamla 3. sırada yer alıyor. 4. sıradaysa biraz eskilere gideceğiz. 1999-2000 yine Fenerbahçe Elvir Balic'i nereye gönderdi? İspanyol devi Real Madrid'e gönderdi ve 21 milyon euroluk da bir ödeme gerçekleştirdi. Real Madrid Fenerbahçe'ye Elvir Bolic için 4. sırada bulunuyor Elvir Bolic.
5. sıradaysa Vedat Muriç Fenerbahçe'de önemli işler yapmıştı. Gerçekten golcülüğünü konuşturmuştu. Ardından Lazio'nun yolunu tuttu. Elvir Baljic gibi o da 21 milyon euroya transfer oldu. Fenerbahçe yıllar sonra yine bir futbolcudan 21 milyon euroluk da bir bonservis geliri elde etmiş oldu. Ve bu listede Vedat Muriç 5. sırada. 6. sıradaysa milli gururumuz, milli oyuncumuz Arda Güler Real Madrid'e gitti. Real Madrid için tabii ki daha yüksek, daha pahalıya patlayabilirdi Arda Güler. Fakat serbest kalma maddesini ödemiş oldu Real Madrid. Oyuncu nereyi tercih ederse oraya gidecekti. O da Real Madrid'i tercih etti. Hatta o zamanlar şu dedikodu da olmuştu. Arda Güler Fenerbahçe'nin daha fazla para kazanması için serbest kalma maddesinin üzerine çıkmasını istedi Real Madrid'in. Real Madrid de bunu gerçekleştirdi ve Arda Güler 20 milyon euroya transfer oldu Real Madrid'e. Fenerbahçe'nin buradan kazancı 20 milyon euro, önemli bir bonservis geliri. 7. sırada yine Fenerbahçe var. Kim Min-jae. Kim Min-jae'yi transfer etti. Hangi takım? Napoli. Ne kadarlık bir paraya? 19 milyon euroluk bir gelir elde etti Fenerbahçe bu transferden. Hemen bir sezon sonra, önemli bir anekdot, bir sezon sonra Napoli oyuncuyu hemen Bayern Münih'e gönderdi ve 50 milyon euroya sattı Kim Min-jae'yi. Gerçekten önemli bir kar sağladı Napoli bu transferden. 8. sıradaysa Yusuf Yazıcı var. Yusuf Yazıcı ise Trabzonspor bu listeye ilk kez giriyor. Yusuf Yazıcı milli oyuncumuz Trabzonspor'dan Lille'in yolunu tuttu. 18,5 milyon euroluk bir ödeme gerçekleşti. Sezon 2019-2020 sezonu önemli de bir transfer oldu Lille adına. Yusuf Yazıcı orada önemli işler yaptı. Zeki, Burak, Yusuf bu milli oyuncularımızla birlikte Lille bir şampiyonlukla yaşadı. Bunu da ifade etmiş olalım. Yusuf Yazıcı Trabzonspor'u da bu rakamla, bu bonservis geliriyle bu listeye dahil ediyor. 8. sırada Yusuf Yazıcı. 9. sıradaysa yine Fenerbahçe'den bir isim. Fenerbahçe oyuncu satışında gerçekten önemli işler yapmış geçmişe baktığımızda. Elif Elmas. Elif Elmas ise 2019-20 sezonunda Yusuf Yazıcı gibi aynı sezonda Napoli'nin yolunu tuttu. 17,7 milyon euroluk bir bonservis geliri elde etti. Fenerbahçe bu transferden gerçekten çok önemli bir gelir. Elif Elmas adına 10 numara mevkisinde oynayan bir oyuncu. Napoli bu parayı verdi. Fenerbahçe ile Napoli arasında transferlerin hep böyle yüksek meblağlarda gerçekleştiğini görüyoruz. İlk ona baktığımızda iki Napoli takımı yer alıyor. İki oyuncuyu Napoli'ye göndermiş. Fenerbahçe önemli de gelirler elde etmiş. Peki 10. sırada kim var? 10. sıradaysa Badou Ndiaye. Galatasaray önemli bir sezon geçiriyordu ve orta sahada dinamo gibi çalışan da bir isim vardı. Badou Ndiaye. Ndiaye'yi o dönemler Premier Lig'de Oynayan Premier Lig takımı olan Stoke City'ye kiralamıştı. 16 milyon euroluk da bir gelir elde etmişti. Bonservis geliri elde etmişti Galatasaray bu transferden. Musa Sow da tabi bu arada Musa Sow 11. sıra olarak yazmamız gerekiyor. Çünkü aynı rakam 16 milyon euroya Fenerbahçe'den El Ahli'nin yolunu tutmuştu. Arap Yarımadası'na giden bir oyuncu olmuştu. O tabi 2015-2016 sezonunda Arabistan'da daha futbolun yavaş yavaş toparlandığı, yıldız oyuncuların oraya damlamaya başladığı dönemlerdi. Musa Sow da ilk giden isimlerden diyebiliriz. 2015-2016 yılında sezonlarında Fenerbahçe'den El Ahli'nin yolunu tuttu. O da Badou Ndiaye gibi 16 milyon euroluk bir gelir sağladı takımına. Şöyle bir listeye baktığımızda Fenerbahçe'den çok oyuncunun olduğunu görüyoruz. Galatasaray'dan Sacha Boey ve Badou Ndiaye'nin olduğunu görüyoruz. Beşiktaş'tan Cenk Tosun ve tabii ki burada Trabzonspor'da yer alıyor Yusuf Yazıcı 18,5 milyon euroya Lille'in yolunu tutmuş. Şöyle en pahalı satışları, Süper Lig'in en pahalı satışlarını sizlerle buluşturmuş olduk. Rekoru Ferdi Kadıoğlu kırdı ama aynı rakamlarda Sacha Boey'u da görüyoruz. Milli takım olarak baktığımızda ise, milli oyuncu olarak daha doğrusu baktığımızda ise Ferdi Kadıoğlu gururumuz, rekoru kırmış oldu. Bir milli oyuncuya 30 milyon euro gibi bir para ödendi. Bu çok önemli futbolumuz adına. Umarız bu satışlar devam eder. Bu arada Avrupa'daki tüm milli oyuncularımıza da başarılar dileyelim. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız hemen bir like atıp abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.